Adamın birisi hikmet erbabı ve zengin tüccar olan Ebu Hatem'in konağına geldi. Kapıyı şiddetle çaldı. Ebu Hatem içeriden seslendi. Kim o? Bir derviş. Allah diyen bir derviş. Ebu Hatem hizmetçilerini bırakmadan kapıyı açtı. Perişan kılıklı bir derviş. Dışarıya çıktı, yere eğildi. Şaşkın şaşkın bakan dervişin ayaklarını öptü. Sonra ayağa kalktı. Uzaklara doğru baktı ve seslendi. Başka Allah diyen var mı? Gelsin. Ayağını öpelim. Onun hatırı çok âlidir. Günümüz insanı Allah hatırına Allah diyenlerini aziz tuttuğu gün hakiki değer ölçüsünü keşfetmiş olacaktır. Ne yazık ki çok defa iman birlikteliği bir sürü dedikodudan ötürü hak ettiği değeri bulamamaktadır. Ellerime uzanan dudakları tepeyim, Allah diyen gel senin ayağını öpeyim şiirindeki ufku kurtarıcı bir reçetedir.